Evet arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Ee, yine bugün kardeşimle beraber geldik. Kuzu göbeği avına geldik. Ee, çok güzel bir hava var. Çok böyle e, çiçeklerin içerisinde bir doğa, harika bir e, oksijen var. Çok güzel, bakalım bugün çok güzel avlar yapmayı düşünüyoruz. Kuzu göbeği. Ee, şu meralara bakacağız, şu sırtlara bakacağız. Güneş burada hem sabah görüyor hem akşam tarafını görüyor. Oraları da incelemiş olacağız. Bakalım nasıl bir av olacak. İyi seyirler. Görüşmek üzere. Evet, kuzularımızı kesiyoruz. Sepetimize koyalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Maşallah çok taze ya.
Buraya da saklanmış.
Hmm.
Evet.
Çok taze ya, baksana. Sepetimiz dolmaya başladı arkadaşlar yavaş yavaş.
Devam edelim bu sırttan. Yine aynı şekilde su yatağı akmaya başlamış buradan.
Şurada bak.
Hatta iki tane var.
Evet.
Çok güzel. Çok yani bunlar inanılmaz.
Evet. Mantar ekibi varsa bereket oluyor çok şükür.
Bakın sapı duruyor burada.
Evet.
Kulak mantarına benziyor sapı biraz kaldıktan sonra.
Aynen öyle. Bak hep buralardan artık büyüdükten sonra kendini kırıp doğaya karışıyor.
Efsane. Yani burada daha öncesi yoktu. Dediğim gibi üç dört sene önce burada bir tane bile kuzu göbeği yoktu. Ama orman işlendikten sonra, kesim yapıldıktan sonra burada
Yani şu an şu an şöyle söyleyeyim.
mantar popülasyonu çoğaldı.
Bakın bunlar da dağ çileği bu arada.
Evet, bunlar da yoktu burada yani.
Bunlar yok dağ çileği. Şimdi bunlar da yakında yaklaşık e, Haziran ayının sonuna doğru verecekler. O zaman toplamaya geleceğiz. Yani toprak o kadar esnek ve yumuşak ki e, her yerde şeyi hissedebiliyoruz. Bereketi. Şurada da gene
Aynen, buradaki toprağın işlenmesi, ağaçların sıklığının azalmasıyla.
kokusu böyle keskin, böyle bir, bir kokusu var. Aroması daha biraz daha değişik. Tabii kanlıcanın böyle vermiş olduğu kokusu gibi değil.
Evet, kanlıcanın kokusu yok. Bu kendine has bir kokusu var.
Evet.
Fena değil kokusu. Ama kanlıcanınki biraz daha, daha tatlı yani, bir aroma kokusu geliyor.
Baksana şuraya.
Aa, bir böcek var.
Şöyle dur göstereyim.
Evet, değişik bir böcek.
Evet, ben de ilk defa görüyorum bu arada yağmur böceği. Şöyle bak hafiften.
Elleme elleme.
Yok yok. Sıkışmış mı ayağına bakalım.
Zarar vermeyelim hayvana, yok.
Hah, kurt sıkışmış olmaz.
Şu an bayağı büyük antenleri var.
Evet. Enteresan. O yüzden doğada bastığımız yere dikkat edelim.
Şurada bir tane unutmuşuz bak. Hatta iki tane unutmuşuz.
Bu
Burada da unutmuşuz bakın.
evet.
Görüyorsunuz. Millet kuzu göbeği bulamıyor. Biz atlıyoruz üstünden. Allah herkese nasip etsin arkadaşlar. Yani çok güzel toplaması, yemesi.
Bu sene bulduğumuz en güzel renk farkındaysan.
Evet evet. Ya zaten biz bu sene bulmaya başladık. Yani dediğimiz gibi herkes topluyor. Denizli, Uşak, İzmir, Çanakkale. Biz oraları özgü bir mantar sanıyorduk ama bizim burada da varmıştı. Yer neresi? Pamukova, Sakarya. Burada kanlıca mantarının popülasyonu da fazla.
Şurada da kurumuş da polenlerini dağıtalım biraz da.
Ya bunların yetişme şekli biraz şeye de benziyor. Ee, bal kadın mantarına, ebişke de diyorlar.
Evet.
Ona benziyor yani. Bir çıkan yerde bir tane çıkıyor sanırım. Fazla şey yapmıyor, çoğalmıyor. Bal kadın da aynı şekilde her sene çıktığı yerde tekrar çıkıyor. O da aynı şekilde yılın bir iki ayı oluyor. O iki tane var burada. Biri yan yatmış.
Aynen.
Yani çok güzel. Kanlıca gibi saklanmıyorlar ama.
Arkadaşlar kaç dakika oldu daha? on beş dakika değil mi?
Evet, on beş dakikada bir kilo var. Bu arada bu işi ticari olarak da yapmıyoruz. Biz tamamen hobi amaçlı. Kendimiz topluyoruz, yiyoruz veya isteyen olursa çevremizde onlara da veriyoruz.
Hem de siz seyircilerimize bunu izletmiş oluyoruz.
Aynen.
Siz de doğaya gelemediğiniz için doğayı ayağınıza izliyorsunuz.
Yani şu
Yani.
şu manzara on, tabii on numara ya.
Şuraya baksana ya, değil mi? Her şey çok...
Yani burada gerçekten farklı bir bitki örtüsü gelmiş sanki buraya. Yani yıllardır buradan geçeriz. Ayrıyetten biz motor da kullanıyoruz. Dağ motorları, motocross, enduro diye geçiyor. Buralardan sürekli geçiyoruz ama hiç bu gözle bakmıyorduk. Bu güzellikleri fark etmiyorduk yani. Demek ki arayınca oluyor.
Evet.
Güzel ortamlar. Gerçekten çok güzel. Yani bir milli park havası var şu an burada ya. Kıymetini bilelim. Aramaya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar devam.
Tam toplum yapma. Yarısını göremedim mantarın.
Evet arkadaşlar, sepetimizin yarısı doldu ve hala bulmaya devam ediyoruz.
Abi baksana ya, şu kahverenginin tonuna bak ya.
Çok güzel ya gerçekten.
Aynen ya. Çok diri. Şeye de anımsatıyor.
Yani bu
İşkembe var ya.
ya zaten aynen işkembenin iç tarafındaki deri şekli böyle zaten.
Aynen.
Adı oradan geliyor kuzu göbeği.
Evet. Aa, şuraya bak ya. Ya insan bu güzelliği var ya, izlemeye doyamıyor ya.
Evet, mor morchella.
Kesmesi ayrı bir dert.
Çiçeklerin içinde çıkmışlar ya.
Allah ya.
Maşallah maşallah.
Şurada bak, küçük o kalsın.
Kalsın kalsın.
Aynen.
Bunlar kalsın. Bakalım bu mantar e, bu coğrafyada ne kadar dayanabilecek, nereye kadar gidebilecek. Onların takibini yapacağız.
Evet, bu saatten sonra artık bunları testlerini yapacağız.
Evet. Burada da var abi. Yani iki ay mı dayanıyor, Haziran'ı görüyor mu?
Sürdürülebilirliği nedir? Haziran'da bulabilecek miyiz? Mayıs'ın sonunda ne olacak?
Burada da var abi, otların içinde.
Evet ya.
Çok güzel çiçeklerin içinde.
Ya bak. Ya. İnsan ağzına atası geliyor direkt ya. <laughs>
Efsane efsane. Şurada da.
Şurada da bak, harika ya.
Renkler inanılmaz ya.
Evet evet.
Yani şu an gel size de aynı renk yansıyordur neredeyse de. Tabii çıplak gözle görmek ayrı. Ya sanki bal, bal rengi biraz daha.
Evet.
Bal rengi. Gördüğünüz gibi burada çalılar. Kenarda ufak bir set var. Buradan su akıyor bakın. Şurada bir tane var. Bakın otun içinde. Yukarıdan akan şey. Burada sıralı bakın. bir, iki, üç, dört.
Evet.
Maşallah ya. Çok güzel, efsane. Yani kanlıcanın toplaması da zevkli ama bunun da ayrı bir zevki var.
Evet. Ben bu kadar zevkli olduğunu düşünmüyordum. Yani
Yani hem meydanda çıkması.
bir de tabii kanlıca kadar kendini yormuyor farkındaysan.
Ee,
Kanlıca'da biraz daha böyle pürçeklerin altına giriyoruz.
tabii tabii şu an tabii biz Kanlıca'da yoruluyoruz Kanlıca'da.
Aksiyon daha fazla. Evet evet.
Oraya gir, çalıların içine gir, çık. Şu an biz buradan gerçekten keyif alıyoruz toplarken.
Yani bir de değerli bir mantar olması bu işin de ekstra cabası.
Yani mantarın,
İnsan böyle değerli bir şey bulduğuna çok seviniyor.
evet, bundaki vitaminler, yani çoğu ilaçta olan vitaminlerin hepsi mevcut. Kansızlık, demir eksikliği birebir. Evet, aramaya devam ediyoruz. Var mı abi?
Şu an yok, devam edelim.
Burası bir traktör yolu.
Evet.
Yani yukarıda olabilir aslında da.
As Aslında eskiden buradan su geliyormuştu muhtemelen. Yavaş yavaş.
Yani bakın şurada farklı mantar popülasyonları da var.
Evet.
Tabii kanlıca daha yok.
Burası biraz daha gölge durduğu için çok şey olmamış. Dar alana girdik şu an.
Evet. Aramaya devam.
Evet bakalım.